Etkileyici hikayesi ve ters köşeleriyle çok konuşulan Yargı dizisinin ekibinden sevindirici bir haber geldi. Uzun zamandır ekranlardan uzak olan sevilen oyuncu Şükran Ovalı, Yargı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil oldu. İzleyici karşısına Derya karakteriyle çıkmaya hazırlanan Ovalı'nın karakteri ve hikayenin seyrini nasıl değiştireceği merak konusu haline geldi. Sema Ergenekon'un kaleminin Ali Bilgin'in rejisiyle buluştuğu Yargı'nın kadrosunda Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz ile beraber Hüseyin Avni Danyal, Uğur Polat, Ayşenil Şamlıoğlu, Cezmi Baskın, Mehmet Yılmaz Ak, Ali Seçkiner Alıcı, Arda Anara, Zeyno Eracar, Uğur Aslan, Onur Durmaz, Nergis Öztürk, Nilgün Türksever, Başak Gümülcinelioğlu, Pınar Çağlar Gençtürk, Onur Özaydın, Özlem Çakar Yalçınkaya, Zeynep Atılgan ve Berenur Karadiş yer alıyor. Yargı yeni bölümüyle her pazar akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Kanal D'de. Adı Blog.